Baba.
Efendim.
Bugün
Günlerden Brookhaven.
herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber en son Brookhaven'ımızda tavşan.
Yakalamaya çalışmıştık.
Bu sefer onlar bizi yakalamaya çalışacak.
Hadi bakalım neler olacak göreceğiz.
Dur baba, dur, daha tavşana falan dönüşmedik.
Aa, bir şey söyleyeceğim. Bu gece mi bu ya? Gecedeyiz biz.
Hi hi hi. Gece gece yapacağız Allah aşkına.
Vay, gece ben şu dükkanları bir gezeyim bakalım akşam çarşıda neler var. Brookhaven'ın en güzel tarafı çarşıda gezmek. Aa, motor buldum Beren. Bum, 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 yürü. Lan niye gitmiyor bu araba? Motoru bana verin, ben bineceğim ha. Şöyle yürü. Bum, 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 bum.
Arkadaşlar şimdi babamla birlikte diyeceğim de babam gelmiyor.
Geldim geldim. Neredesin?
Babamla birlikte arkadaşlar tavşana falan döneceğiz ama nereden tavşana dönüyoruz?
Nereden tavşana dönüyoruz acaba?
Gizli biri <laughs> olmamız lazım.
Ney?
Gizli biri.
Gizli biri mi olmamız lazım? Gizleyemiyoruz mu biz kendimizi?
Daha, ona bas. Ara. Ya tavşan. Ana kedi varmış. Tavşan yok.
Kedi ol.
Da bana ne tavşan, bana ne, bana ne, bana.
Şapka takayım.
Ya baba. Takma dur, arayacağız da. Ya yok. Nereden aldı bunu?
Hadi bakalım.
Bu ne ya?
Değişik bir şey yaptım. Hadi ilk önce kendimize ev yapalım gidip hadi.
Böyle.
Nereden ev yapacağız?
Eve gerek yok baba zaten.
Ev yapalım ya. Ev yapınca çok zevkli oluyor oyun.
Baba ben bir yerlerden bir şey çalacağım. Ben ev yapmayacağım.
Hadi gel gidelim o zaman, yürü. Nerede? Hadi.
Baba bu sefer gizli yapmayalım. Başka Brookhaven'da gizli yaparız.
Beren şu arabayı alayım mı?
Ya da gizli yapalım hadi baba. İstediğimiz şeyi seçebiliriz maskelerden. Ama ben farklı yöne, sen farklı yöne gideceksin. Öyle bir şey var baba.
Nasıl yani?
Sen farklı bir yönden çalacaksın. Ben de bir farklı yönden.
Aha.
Aynı yönden çalarsak kimin altı belli olur. Ben böyle saçma bir şeyde oldum şaka.
Hadi Beren, hareket etmiyorsun. Seni bekliyorum.
Bekle. <laughs>
Hadi Beren hadi.
Baba kedi kafama bak.
Tamam kedi sen ol. Hadi kedi ol bu sefer. Aa, Brookhaven. Havuza bir gireyim ben, biraz yüzeyim bari. Beren Naso gelmiyor. Beren'in gelmeye niyeti yok. Biraz şöyle havuzda dinleneyim. Oh, çok iyiymiş havuz. Biraz yüzeyim şöyle geri geri doğru yüzeyim.
Evet arkadaşlar, birazdan babamsız gideceğiz.
Oh. Gideceğiz derken sen bir yere gitmiyorsun ki, duruyorsun orada.
Hemen şöyle bir de saçımı yok edeyim. Şaka şaka. Neyse arkadaşlar, ben babamsız gideyim hızlıca.
Evet, hemen kaçacağını zannediyor Beren benden ama hemen arkasındayım.
Aa arkadaşlar ben bir şey almayı unuttum.
Ne alıyorsun?
Marketten bir şey almam lazım.
Ben de geliyorum. Marketten ne alacağız?
Bunu.
Aldım. Baba bir de kendimizi küçültmemiz lazım.
Küçültelim, nasıl yapacağız?
Gir şimdi o şeye.
Neye?
Daha deminki yaptım. Şimdi buna bas. Sonra şuna bas. Sonra.
Anam geçecek oldum lan.
Dur baba bensiz gitme.
Geçecek oldum lan.
Bir dur ben de kendimi küçülteyim.
Aa, çok hızlı koşuyorsun küçük olunca. Beren, küçük olunca çok hızlı koşuyoruz.
Biliyorum.
Hadi o zaman gidelim.
Kedi kafalı çalmaya gidiyor.
Hadi gidelim hemen. Çok hızlı koşalım. Herkesi geçelim.
Baba ben birinin evine geldim.
Nerede hani?
Ama burası çalınacak gibi görünmüyor.
Hani nerede?
Dur.
Kimin evine geldin? Seni kaybettim.
Baba SCP 049'a git.
Hı? Evet. SCP 049. Yok bu değil.
Gir hadi gir.
Geliyorum geliyorum.
<coughs> Girdim.
Eve mi girdin?
Evet taktiği yaparak girdim eve.
O taktik ne, nasıl oluyor?
Kolay. Baba şunu şuradan al. Aha daha almamışsın bile. Yok sen yapamazsın.
Geliyorum şimdi, bulacağım.
Baba markete git, bir markete git.
SCP 049 buradasın, geldim.
Oradayım. Baba bir markete git ya.
Markette ne yapacağım?
Markette bir şeyden alman gerek.
Ne almam gerek? Şu eve gireceğim ben de. Dur bakayım girebiliyor muyum?
Baba ben oradayım zaten.
SCP'de misin sen? Aa, biri geldi. Anam, beni biri yakaladı galiba. Kaçmam lazım. Çekilin çekilin.
Baba bunu sana vereceğim şimdi.
Neyi?
Dur bir. Bunu sana vereceğim.
Ver. Ver.
Kabul et. Kabul et, al de al.
Ha nerede? Ha, al al. Tamam aldım. Hı.
Ha baba şimdi bak. Aldın ya.
Hı.
Alta basıp basıp duracaksın kapının önüne gelip.
Ha, kapının önüne gelip alta basacağım. Tamam geliyorum.
Yani hep böyle şeye basacaksın o paketi. Alta gelip basacaksın.
Bastım.
Bir kere değil baba, 1000 kere. Geçene kadar. Bak geçtin.
Aa geçti. <laughs> Eve girdim.
Ben niye geçemedim?
Aa! Sana vereyim mi bunu, geleyim? Ha?
Yok ben de var da geçemiyorum. Ay ben de öbür taktiği deneyeyim bari. O olacak mı?
Congratulations. Eve girdim. Çok güzel. Başkasının evine girdim galiba. Congratulations. Bir kat daha çıkayım yukarı, bakayım neler var yukarıda. Hop çıkamıyorum. Niye?
Girdim.
Girdin mi? Gel gel. Ev çok iyiymiş.
Ama oradan değil, ben gittim.
Aa nasıl çıktın oraya?
Hemen kasayı patlatacağım.
Hayır biri geldi. 0409 geldi. Bizi yiyecek. Kaçalım kaçalım. Anam bizi yakalamaya çalışıyor şu an. 0409'dan kaçıyorum arkadaşlar. Şu an peşime düştü. Beren dikkatli ol. 0409 de.
Ah!
Kaç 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 kaç.
Beni banlayacak.
Banlayacak, dikkatli ol. 0409'a dikkat et.
<laughs>
Banlayamaz ki, banlayamaz ki.
Banlayamaz ki ban.
0409 bizi banlayamaz ki.
Hemen arkadaşlar ben bir yere saklanıp bomba almam gerek, kasayı patlatacağım.
Arkadaşlar ben şu an saklandım. Beni bulamaz 0409.
Ben de banyodayım.
Bakalım şu an gizli gizli bekliyoruz.
Hemen arkadaşlar bomba alacağım.
Şu an SCP 0409 bizi arıyor arkadaşlar. Bulamıyor.
Ama çünkü saklan.
Bulacağını zannediyor ama bulamayacak. Çünkü iyi saklandık. Arkası dönük şu anda. Beren şu an salonda, arkası dönük, dikkatli ol. Gelmiyor gelmiyor, merak etme. Banyoya gelmiyor şu anda. Şu an orada bekliyor. Nerede olduğumuzu araştırıyor. Odalara girecek galiba. Evet, bir odaya girdi. Hala giriş katta.
Arkadaşlar ben kaçar.
Dikkatli ol, dikkatli ol, dikkatli ol. Evet, yukarı çıktığını gördüm. Yukarı çıktığını gördüm. Yukarıda mı? Yukarıda mı?
Patlatıyorum.
Patlat, patlat, patlat. Oo, yangın çıktı, tamam. Kaçsak mı acaba yavaş yavaş Beren?
Para aldım.
Kaçalım mı yavaş yavaş?
Baba yine aynı taktiği yapacağız.
Ne taktiği?
Şunu. Girdiğimiz gibi. Yoksa bizi kovalayacak.
Orada mı? Orada mı?
<laughs> Çabuk yap şunu baba.
Çıkamıyoruz, çıkamıyoruz.
<laughs>
Orada mı? Kaç, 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 geldi. Geldi, geldi, Allah'ım geldi ya, geldi.
Baba kapıyı açacak, dur.
Tamam, ben çok iyi saklandım. Beni bulamaz. Oo, ateş ediyor Beren.
<laughs>
Dikkatli ol. Saklan, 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 bulmasın.
Sak.
Ateş ediyor şu anda, ateş ediyor. Kapıya doğru ateş ediyor.
Banladı. Aa, evi yok etti.
Ev yok oldu.
<laughs>
Aa, bizim yüzümüzden evini yok etti.
Neyse başka bir yerden çalalım.
Hadi başka eve gidelim. Başka eve gidelim.
Allah, yanlış yere gittim.
Evet arkadaşlar, şimdi başka eve gidiyoruz.
Ben buldum. Aynı evde biri var.
Hangi ev o?
Hem de kapı açık.
Nerede, hangi ev? Hangi eve? Ben de geliyorum. Hangi ev olduğunu söyle.
Bakayım.
Evin ismi ne?
Bakıyorum. TF. Ay yanlış söylüyormuşum. Baba sakın onu girme.
Tamam.
Yanlış. Ha. W W Z H E N Y A W W 12.
W12 buluruz biz. Bekle beni, ben de geleceğim.
Dur. Evet o.
Bu mu? Bu mu? Tam girdik.
Selam baba.
Selam, geldim.
Hadi göreve.
Hadi göreve gidelim.
Ana kapı açık.
Kapı açıksa gir, kapı açıksa gir, kapı açıksa gir.
Hemen yine kasaya koşuyorum arkadaşlar, patlatıyorum.
Evet arkadaşlar, yine aynı ev. Bakalım bu sefer başka birinin evi.
Aa, patlattım.
Şu an çok gizli bir bölgedeyim.
Arkadaşlar yine kasayı patlattım.
Askeri komando şapkamla beraber arkadaşlar şu an saklanıyorum.
Baba gidebiliriz.
Gidiyor muyuz? Bitti mi iş?
Evet, kasayı patlattım.
Kasayı patlatıp gidelim.
Paralar bende.
Paralar sendeyse gidelim.
Gel sana da vereyim parayı, bölüştür. Dur bir baba.
Gel gel, dışarıda dışarıda dışarıda. Bizi burada yakalamasınlar.
Dur bir dur.
Gel.
Dur şimdi. Dur bölüştüreyim. Dur be Allah aşkına. Dur. Aldı. Al al. Al parayı bölüştür.
Oo, bayağı param oldu. Sağ ol, teşekkür ederim. Çok naziksin.
Hadi bakalım öbür işi o.
Başka eve mi giriyoruz? Oo, bu ev çok tehlikeli. Bu eve girelim. Tehlikeli evleri iyidir. Nasıl gireceğiz? Şuna basacağız. Sürekli şuna basacağız, şuna basacağız, şuna basacağız. Girdim. Evet, ilk kısma girdim.
Dur ben de geleyim.
Şimdi buradan nereye gireceğiz? Oo, biri tankla geldi.
Allah.
Tankçı geldi birisi.
Baba giremiyorum.
Anam biri geldi.
<laughs>
Beren biri geldi. Kaç Beren, kaç kaç kaç. Bizi yakaladı.
Girdim.
Tankla geldik, çık kaç oradan. Eve girdiğimizi gördü. Evde misin?
Kaçıyorum.
Evdeysen saklan. Seni yakalamaya çalışacaklar.
Üst kata çıktım.
Dikkatlerini dağıtayım ben onları, merak etme. Dikkatlerini dağıtacağım şimdi, bekle.
Oo, tank var. Sıksana. Sık ha. Sıkıyormuş. Atladım. Eve girme zamanı. Ay kilitlenmez, şöyle yapmam lazım.
Arkalardan falan giriş yok mu eve ya?
Baba yine aynısını yaptın ya. <coughs> Şöyle. Bak şöyle. Şöyle yaptın ya.
Tamam tamam dur. Tamam tamam. Önden gireceğim eve.
<clears throat>
Tankla beni ezecek hali yok. Bak ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun?
Ay şu kapıya girmeye çalışıyorum bir saat.
Gireceğiz gireceğiz hadi. Ben de yapayım. Girdik. Gel.
Olmuyor ben.
Nasıl giremiyorsun ya? Gelsene.
İkinci taktiği deneyeceğim baba, sinirim bozuldu.
Ama girdik hemen biz.
Biz değil sen.
Ben girdim ya. Oo, bu nasıl bir ev ya? Enteresan bir ev Beren burası. Aa, burası bayağı değişikmiş.
Baba kötü haberim, giremiyorum.
Ne oldu?
Giremiyorum. İkinci taktiği deniyorum.
Evet, ben helikopter bölümüne çıktım şu anda. Yukarıdan bir bakacağım etrafa neler var diye. Ha, çıkamıyorum yukarıya. Helikopter.
Ya olmadı.
Etraf.
Ya. Hadi gir artık.
O şey sürekli bas giriyorsun. Ben öyle girdim. Çuval gibi şeye bas. Kapılar buradan açılıyor mu acaba ya?
100.000 kere bastım.
<clears throat> Kapıları açabilir miyim acaba buradan?
He Beren, kapıları buradan açamıyor muyum?
110 kere bastım baba, Allah aşkına olmuyor diyorum.
Aa silah, dur dur, silahla ateş edeceğim, bekle.
Yok baba ben gelmiyorum.
Gel gel.
Gelemiyorum.
Silahları niye alamıyorum ben ya? Şu silahları alamıyor muyum ben?
Al.
He?
Alabilir.
Almıyor.
Alamıyorsan baba dur be.
Hı. Tamam güzel, hadi bakalım. Geliyorum, açacağım kapıyı, merak etme. Arkadaşlar şu an silahla kapıyı açmaya giriyorum.
Açamazsın ki. Baba açamazsın ki.
Neden?
Silahla kapı kırılmaz baba.
Allah'ım bir tünele girdim, çıkamıyorum ya. Beren bir tünelde sıkıştım.
Aa! Baba ben başka evdeyim vallahi ha.
Başka eve mi girdin?
Başka eve gireceğim.
Geliyorum, bekle.
Buldum. Kısan kakaotik. Kasası var mı buranın? Yok ki. Tamam buraya geri gitmiyorum. <coughs> Arkadaşlar biraz hastayım, idare edersiniz değil mi?
Evet, Beren biraz hasta arkadaşlar. Beren'e moral vermek için abone olup yorum atın, like atın, like atın, like atın, abone olun.
Grip oldum. Moral vermek için mi? Bu moral vermek için mi?
Tabii. Hastalığı daha çabuk atlatmak için. Arkadaşlar ben buraya sıkıştım galiba ya.
Helal olsun.
Helal olsun.
Baba ben bankayı soyacağım ha.
Bankayı soy gel.
Baba kart buldum. Gidiyorum bankaya.
Arkadaşlar şimdilik bugünlük benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın.
Baba dur be. Baba şunu izle bir. Aç. Açtım.
Hadi Beren, hadi Beren. Arkadaşlar Beren.
Bankayı patlatıyorum.
Oo, banka patladı. İnanılmaz şeyler oluyor arkadaşlar. Oo, paralara bak. Çık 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 çık. Kaç oradan, kaç kaç. Bankadaki güvenlik görevlisi bizi yakalamasın. Nereye gidiyorsun?
Dur hemen şuradan para da çekeyim. Girmiyor.
Kaçıyoruz, kaçıyoruz, kaçıyoruz.
Kaçtım.
Evet, Beren bir de banka soydu arkadaşlar. Çok enteresan şeyler oluyor.
Baba bir dakika, bir dakika. Sen neredesin şu an?
Bir yerde tünelde sıkıştım kaldım. Çıkartsana beni oradan.
He tamam ver. Tamam silah dursun, silah dursun herkes.
Dur baba, dur baba, ben de geliyorum aynı eve. Orada <clears throat> sana şu parayı paylaştırayım. Gidelim.
Ha biri geliyor orada, gördüm.
<coughs> Neredesin? Ha. Baba silah bırak, silah.
Dur bekle, dur dur. Bırakmayacağım bana ne bana.
Dur baba şu parayı da baba parayı veriyorum, bu parayı paylaştıracağım yine. 2 tane yaptım.
Paylaştır.
2 tane aldım. Al bakalım. Ve arkadaşlar ben de elime silah alıp bitireceğiz.
Aha tabancalı.
Değil mi baba? Azıcık sıkalım da.
Evet şu an çatışma çıktı arkadaşlar. Çatışmadayız şu anda, çatışmadayız.
Baba beni koru, ben o zaman kadar silahımı çıkarayım.
Hadi Beren hadi, dayanabiliriz.
Oha tüfekle geldim.
Evet şu an bir savaş çıktı arkadaşlar burada.
O yüzden ben şöyle sıkayım. Piu piu piu.
Tutturamıyoruz ki.
Piu. <laughs>
<laughs> Adamı tutturamıyoruz. Adam duruyor öyle.
Tutursak yere çakılıyor. Gel.
Kaçalım, arabayla bizi ezebilir, kaçalım.
<coughs> Ben takip ediyorum.
Adamı takip edelim hadi.
Hadi. <laughs>
Parayla takip. Parayla koşuyor. Aa adam devrildi. Evet işte bize kötülük yapanın sonu bu olur. Adamın arabası devrildi. Beren bisikletle değişik hareketler yapıyor arkadaşlar şu anda. Silahlı adamın peşinden gidiyorum işte.
Ayağım kırıldı o yüzden.
Adamı yakalayacağım. Gel buraya bakalım. Adamı yakalayacağım. Ateş edeceğim adamı.
Ben de burada kavga çıkarayım.
Evet arkadaşlar olaylar olaylar olmaya başladı.
<laughs>
Oo ileride bir kalabalık var. Hemen oraya gitmem lazım.
Birisinin arabasına bindim. Silah! <laughs>
Aha.
Baba. Baba.
Neler oluyor arkadaşlar? Küçük adam olarak ne yaptın? Arabaya mı bindin?
Bunun arabasına bindim. Silah ateş ettim.
Atla atla arabadan atla, ben geliyorum.
<laughs>
Neredesin sen?
O moteldeyiz. Yukarıya çıkıyoruz.
Motelde mi?
Atla!
Hayır. Atla atla atla.
Arkaya bindim, seni takip edeceğim. Neredesin?
Petrolün orada seni bekliyorum. Petrole gel.
Baba bekleme, bu araba beni götürüyor.
Petrolün oradayım, bekle. <laughs> Ne yapıyorsun?
<laughs>
Ne yapıyorsun sen orada ya? Beren ya. Allah'ım ya. Ne yapıyorsun orada? Aha adam gördü seni. Eyvah. Eyvah eyvah.
Polis.
Polis.
Bana ne seni?
Ateş ateş ateş.
Kız. Yere çakılıyor silahlar.
Silahlarım çakılıyor.
Ben hemen dondurma alayım, dondurma atayım yüzüne, donsun iyi olur.
Dondurma mı atıyorsun?
<laughs>
Yavrum.
Beren seni bulmaya geliyorum, merak etme.
Baba, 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 baba.
Anam havuzun orada mısın?
<laughs>
Geliyorum, havuzun oraya geliyorum. Bakayım havuz neredeydi lan?
Baba tekerlekli sandalyelerle her şeye biniyorum. Baba! <laughs> Tekerlekli sandalye.
Arkadaşlar bugünlük benden bu kadar.
<laughs>
Kendinize iyi bakın. Bye bye.
Bye bye. Aa, uçtu. Neyse arkadaşlar video. Baba gelsene, gel beraber kapatalım.
Evet.
Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı, video işte.
Like atmayı, videolara abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Daha güzel videolarda görüşmek üzere.
Gör.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Görü.
Görüşürüz.
Bye.
Bye.